Sani Konukoğlu Vakfı, Sanko Holding ve Konukoğlu ailesi tarafından 1989 yılında kurulmuştur. 2013 yılı itibariyle Sanko Üniversitesi Gaziantep ilimizde hizmet vermek üzere kurulmuştur. Üniversite diğer üniversitelerden farklı olarak sağlık alanında ihtisaslaşmış tematik bir üniversite olduğundan tüm gücünü ve akademik birikimini bu alanda yoğunlaştırarak ülkemiz sağlık sektöründe iyileşme yaşanmasında önemli bir rol oynamaktadır. Üniversite bünyesinde halen Tıp Fakültesinin yanı sıra Hemşirelik, Beslenme ve Diyetetik, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümlerinden oluşan Sağlık Bilimleri Fakültesi bulunmaktadır. Bizler de üniversiteyi ziyaret ederek öncelikle Rektör Profesör Doktor Ahmet Sınav'ı tanıyoruz.
İlk orta lise eğitimi Denizli'de. Daha sonra Ankara'ya gelip tıp eğitimi aldım. Ankara Tıp Fakültesi ve GATA'da. Daha sonra GATA'da uzun seneler çalışıp 1998 senesindeydi. Emekliye ayrılıp Amerika'ya gittim. Bir 12 sene kadar orada kaldım. Yine full time akademisyen, anatomi hocası olarak. Daha sonra 2010 yılında geri döndüm. Bir anatomi profesörüyüm, tıp profesörüyüm. 2010 yılından sonra Trakya Üniversitesi'nde bir müddet, bir 3,5 sene bir çalışmam var. Ama hemen Ahmet Sınav kimdir sorusuna belki cevap olabilecek. Küçük bir o dönemin küçük bir özelliği vardır. Ben Güzel Sanatlar Fakültesi dekanlığı da yaptım. Bir tıp hocası olarak. Ha, asaleten de yaptım ha. Vekaleten falan da değil yani.
Üniversite ülkemize ve Gaziantep bölgesine kaliteli sağlık personeli yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Bizler de üniversitenin kuruluş aşamalarını Rektör Ahmet Sınav'dan dinliyoruz.
Bizim üniversitemizin kuruluş amacında da bir farklılık vardır. Bizim kurucu mütevelli heyeti başkanımız Abdülkadir Konukoğlu'nun babası 80'li yıllarda yaşadığı bölgeye, yani Gaziantep ve çevresine daha çok faydalı olabilmek için, yardımları biraz daha kurumsallaştırabilmek için bir vakıf kuruldu. Oradan başlıyor mesele. Sani Konukoğlu Vakfı diye rahmetli kendi adıyla. Daha sonra bu kurulan vakıf, bir de özel hastane var. İkisini birleştirip buradan bir üniversite çıkaralım. Sağlık hizmeti ve sağlık eğitimi Gaziantep'te biraz daha iyileştirelim, insanımıza hizmet edelim. Tam bir vakıf anlayışı. Yani bizim üniversitemizin kuruluşunda bu var. Bir sosyal sorumluluk bilinci var ki beni esas bu görevi kabul etmeye teşvik eden bilinç de buydu zaten. Benim kurucu başkanla, işte Abdülkadir Bey ve aile üyeleriyle karşılaşıp anlaşmamız yaklaşık bir saat falan sürdü.
Yani esas temada birleşince, baktık aynı yere bakınca birleşiliverdi. Zaten bu sinerji, orada başlayan sinerji çok kısa süre içerisinde bir oluşuma dönüştü. Ve üniversite, herkes işte 3 yılda kurulur falan filan derken biz 4 ayda üniversiteyi kurduk. Öğrenci almak için <laughs> müracaat ettik böyle bir. Herkes de hayretler içerisinde kaldı. Ve o sene hemen hemen %100'e yakın bir doluluk oranıyla da başladık. 4 programda. Bu sene 3. senemiz. 2013 senesi Haziran ayında kanunumuz çıkmış. Ben Aralık ayında başladım göreve ve daha sonra biz o sene öğrenci alımı için hazırladık üniversiteyi. İnşaatımızı bitirdik bu arada. En büyük ana binamızın inşaatını bitirdik. Arkasından öğrencimizi aldık. Aynı 2014 senesi Ekim ayında bizim öğrencilerimiz başladılar.
4 lisans düzeyinde programla hizmet veren üniversite kaliteli öğrenci yetiştirmeyi amaç edinmektedir. Eğitim ve öğretime Diş Hekimliği Fakültesi ile birlikte başarısını artıracak olan üniversitenin bölümlerini ayrıntılı olarak Rektör Ahmet Sınav'dan dinliyoruz.
Bir tematik tıp üniversitesi, Tıp Bilimleri Üniversitesi olmanın bize sağladığı bazı avantajlar da var, dezavantajlar da var baştan ama öncelikle kısaca bir kitabi tarafını söyleyeyim size. Bizim 4 şu anda başladığımız, öğrenci aldığımız 4 lisans düzeyinde programımız var. Birisi tıp fakültemiz var. İkincisi Sağlık Bilimleri Fakültemizin altında 3 programımız daha var. Hemşirelik, Fizyoterapi ve beslenme diyetetik bölümlerimizde biz öğrenci alıyoruz lisans düzeyinde. İşte diş hekimliği kuruluş, fakültemiz kuruluşu kağıt üzerinde tamam ama öğrenci almaya henüz başlamadık. Onun hazırlıkları devam ediyor. O hakikaten büyük bir organizasyon. En az tıp kadar önemli biliyorsunuz. Bir de biz tabii hani yapalım da olsun peşinde değiliz. Yapınca değiyorsa olsun, değmiyorsa yapmayalım bilincindeyiz.
Aynı zamanda Gaziantep bölgesinde tam donanımlı bir hastane hizmeti de veren üniversite böylece öğrencilerini yetiştirirken avantaj sağlamış oluyor. Rektör Ahmet Sınav da üniversite bünyesindeki öğrencilerin kaliteli şartlarda eğitim ve uygulama imkanları olduğunu belirtiyor.
Biz istiyoruz ki ezberci bir eğitim olmasın. Öğrenci o bilgiyi niye öğrendiğini de, niye öğrenmek zorunda olduğunu da öğrensin. Bir. Bu nasıl yapılır? Uygulamalı eğitimle yapılır. Yani o öğrenci o bilgiyi nerede kullanacağını öğrenirse O bilgiye daha çok sahip çıkar. Bunun için ne yapıyoruz? Öğrenciyi daha birinci sınıfta hastaneye sokuyoruz. İşte hastanemizin olması ki bizim hastanemiz bu bölgede bayağı ünlü bir hastanedir.
Doğru.
Türkiye'de bir çatı altında en büyük yatak kapasitesine sahip özel hastane. Biz öğrencimizi hemen oraya birinci sınıftan sokma imkanına sahibiz ki bu bizim için hakikaten bir avantaj.
Kesinlikle.
Yani öğrenci orada ya ben bu anatomiyi işte musculus biceps brachii öğrendim ama bunu ben nerede göreceğim, nerede kullanacağımı görüyor kendisi bizzat. Dolayısıyla o öğrendiği teorik bilgiye daha çok sahipleniyor. Şimdi birinci anlayışımız bu. İkincisi bizim bir programımız var. Bu da Türkiye'deki üniversitelerde çok iddialı denebilecek bir program. Biz kendi açımızda bir proje hazırladık. Üst yönetimimizle beraber. Dedik ki ya Amerika'da yetişen iyi kariyerler yapıp, iyi kariyerlere ulaşmış bir Türk bilim adamı, tıp adamı portföyü var. Bir topluluğu var yani. Bu yüz binlerden falan bahsediliyor. Tabii ben orada uzun yıllar çalışmamdan, yaşamamdan kaynaklanan bir tanışıklık da var çoğuyla. Biz onlardan her ay bir tane önemli hocamızı üniversitemize getiriyoruz. Misafir öğretim üyesi olarak. Yani burada onların yaşayabileceği ve üretebileceği bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bir taraftan da bunu part-time onları buraya getirip ve emeklerinin de karşılığını vererek sadece öyle hani vatan millet Sakarya'yla da götürmeye çalışmıyoruz yani. Tabii bunda arkamızdaki büyük holdingin gücünün de bize çok yardımcı oluyor bu konuda.
Rektör Ahmet Sınav yapmış oldukları araştırma projelerine değinerek şu bilgileri veriyor.
Geçen sene biz daha birinci senemizde birinci sınıf tıp öğrencileriyle yaptığımız 5 proje var. Bu 5 projeden 5'i de hatta 6 sunum çıktı. Yani 5 proje bitirildi, araştırma projesi. Bunların 3 tanesi bayağı uluslararası katılımlı bilimsel kongrelerde. Çok önemli kongrelerde. Diğerleri de önemli kongreler, daha ulusal bazda. Kongrelerde sunum olarak sunuldu. Düşünün, öğrenci araştırma projesi.
Evet efendim.
Peki biz bunda neyi amaçlıyoruz? Biz bunu amaçlıyoruz. Şunu amaçlıyoruz. Öğrencilerimize bilgi nasıl üretilir ve öğretmeye çalışıyoruz. Bakın bu bizim Türkiye'de eğitim sistemine henüz yerleşmemiş bir şeydir. Biz bilgiyi öğretiriz de bilgiyi aktarırız. Bilden Batı bilim dünyasının ürettiği bilgiyi alırız, öğrenir, öğretiriz. Bilim, araştırma henüz daha bize yeni yeni başlıyoruz oralara. Yani bilgi nasıl üretilir? Yeni bilgi, orijinal bilgi, telif bilgi. Biz bunu da öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz ki bu önemli bir anlayışımız olduğu konusunda ben biraz ısrarcıyım.
Ahmet Sınav, iyi bir akademik kadroya sahip olduklarını belirterek uluslararası düzeyde eğitim imkanları sağladıklarını ifade ediyor.
İyi bir akademik ekip kurduk. Akademik kadromuzun iyi olması bize çok büyük avantaj sağladı. Yani insanlar verdiklerinin karşılığını aldıkları zaman diyorlar ki abi memnuniyet söz konusu. Bizim reklamımızı öğrencimiz yapar. Hatta ve hatta bize iyi öğrenci gelsin diye gel vatandaş şu kadar ben size burs veriyorum diyen bir üniversite değiliz. Biz sadece şunu söylüyoruz. Hekim mi olmak istiyorsunuz? Hemşire mi olmak istiyorsunuz? Sağlık profesyoneli olmak istediğinizden emin misiniz? Eminseniz gelin biz size kaliteli eğitim vereceğiz. Uluslararası düzeyde kaliteli eğitim vereceğiz diyoruz. Bunu da gösteriyoruz, yapıyoruz da. Dolayısıyla onu alan öğrenci de çıkıp ben bu üniversitede bunları bunları yaşıyorum. Siz gelin siz de yaşayın diyor. Otomatikman kendisi, yani öğrencimizin memnuniyeti bizim reklamımız olmuş oluyor ki biz bunu biraz da öğrencilerimizin memnuniyetinden alıyoruz.
Gaziantep merkezde faaliyet gösteren Sanko Üniversitesi, öğrenciler için tüm sosyal donatılara sahip.
Baştan birinci avantajımız şehir dışında bir kapalı kampüs üniversitesi olmamamız. Öğrencileri fanusun içine koyup onları kapısını kilitleyip alın bakalım dersinizi çalışın burada. İşte spor tesisi alın şurada da sporunuzu yapın. Şurada yatın, şurada yemek yiyin. Ondan sonra da bir diploma vereceğiz bir anlayış yok. Burada şehrin ortasında her yere açık. Öğrencinin her türlü sosyal ihtiyacı yürüyüş mesafesinde bir üniversiteyiz biz. Bu bir avantaj sağlıyor bir kere baştan. İkincisi sosyal tesis, yani işte spor tesisleri, yüzme havuzu, hiçbirinden de eksiğimiz yok. Fazlamız var hatta. Bizim ikinci bir kampüsümüz daha var. Abdülkadir Konukoğlu Kültür Merkezi. Orada kapalı spor salonumuz var. Büyük konferans salonumuz var. Kapalı yüzme havuzumuz var. Çim sahayla kaplı futbol sahamız var. Çim tamamı. Basketbol sahalarımız var. Ayrı dans salonlarına kadar her şeyimiz. Her şey düşünülmüş, yapılmış ki bunların her birisi öğrencilerimizin emrinde. Yani öğrencilerimizin sosyal alanda da isteklerine, onların kendi kurgularına biz cevap vermeye çalışıyoruz. Bir taraftan hadi bakalım ya biz şöyle bir şey, kulüpleri biz kurmuyoruz, öğrenci kuruyor. Şöyle bir şey kurun, yapın, zorlama yok.
Rektör Ahmet Sınav ülkemizdeki üniversitelerin eğitim sistemi hakkında görüşlerini dile getiriyor.
Bizim eğitim sistemimizde şöyle bir şey var. Maalesef benim çok üzülerek bahsettiğim bir şeydir. Üzülerek düşündüğüm, çözümler aramaya çalıştığım bir şeydir bu. Biz 17 yaşındaki öğrenci, 17 yaşındaki bir çocuğa, lise mezunu bir öğrenciye diyoruz ki ömrünün geri kalan 60 senesinde yapacağın mesleği seç diyoruz. Lise son sınıftaki çocuklara dediğimiz şey bu. Ömrünün geri kalan 60 senesinde her gününü geçire yapacağın mesleğini seç diyoruz. Ya çocuk daha kendisini tanımıyor, dünyayı tanımıyor. Ve bunu zorluyoruz. Ne kadar büyük bir stres ve 3 saatlik bir sınava bağlamış her şey. Şimdi birkaç sınav oldu gerçi ya. Bu büyük bir stres. Bu sistemi biraz çalışmamız, biraz daha iyileştirmemiz lazım. Şimdi biz öğrencimiz gelmiş bir şekilde, yani bilinçli öğrenciyi biz teşvik etmeye çalışıyoruz ama arada sadece zeki olarak, zeki olduğu için gelmiş öğrencilerimiz de var. Bir taraftan da onlara hayatı doğru okumayı, kendilerini doğru okumayı da öğretmeye çalışıyoruz. İşte bunun bir parçasıdır zaten o sosyal aktiviteler.
Evet efendim.
Kendini tanıyacak, sadece burada hekimlik öğretmek değil, hemşirelik öğretmek değil bizim amacımız. Bunu yaparken biraz da o insanlarla, sosyal çevreyle ilişkiyi nasıl kurabilir? Bir taraftan da bunu da vermemiz lazım. Bunu dershanede veremezsiniz. Bunu ancak ve ancak işte o öğrenci kulüpleriyle, sosyal ilişkilerle, sosyal aktivitelerle verebilirsiniz ki bizim en az dersler kadar önem verdiğimiz bir başka konudur o. Bunda da biz öğrenciye şunu yap diye demek yerine öğrenci ben şunu yapmak istiyorum. Bu önünü açmaya çalışıyoruz.
Türkiye genelindeki tıp eğitimlerinde öğrencilerin yeterli uygulama ve staj alanlarının eksik olduğunu belirten Rektör Ahmet Sınav, bu konu hakkındaki görüşlerini şu sözlerle dile getiriyor.
Tıp eğitimi biraz, daha doğrusu sadece tıp derken tıp fakültesi anlaşılmasın. Tıp profesyonelleri anlaşılsın. Bu eğitim biraz usta çırak işidir. Uygulamaya dayalıdır. Öğrenci ile hoca arasında ve öğrenilmesi gereken konu hastadır, insandır. İnsan sağlığıdır. Bu üçlü arasında çok yakın ilişki kurulmalı. Çok ilişki yoğun, uygulama yoğun bir müfredat yürütmek zorundasınız ki o kaliteyi yakalayabilirsiniz. Yoksa kaliteyi yakalamanız mümkün değil. Mesela benim yeğenim çok önemli, büyük bir üniversitenin, Türkiye'nin en önde gelen üniversitelerden birisinin tıp fakültesinden mezun oldu geçen hafta. Onların mezuniyet törenine katıldım. 500 tane tıp fakültesi mezunu. Salonlara sığmıyor. Okul birincisi pırıl pırıl bir genç hanım kız. Diyor ki keşke diyor hastaları daha çok görebilseydik.
50 kişi bir staj grubuna girmişsiniz, hastayı göremiyor, uzaktan göremiyorsunuz. Böyle tıp eğitimi olmaz. Tıp eğitimi birebir olur. Tıp eğitimi alırsınız iki tane öğrenciyi, hastanın başına götürürsünüz. Bak bakalım, şunu da bir dinle bakalım, akciğer sesleri nereden geliyor? Bak şöyle bir şey var, onu duydun mu? Aa duyamadım. Sen dinle bakalım, duydun mu? Duydun. Aa bak şimdi bir daha sen dinle. Böyle böyle tıp, hekim yetiştirilir. Hekim kelime manası işin sırrını bize açık eder. Hekimin kelime manası. Hekim hikmet sahibi demektir. Nedir hikmet? Allah'ın veya yaratıcının diyelim, sadece belli bir din anlayışına vurmayalım. Bütün dinlerde bir yaratıcı vardır. O yaratıcının gizli sırlarını bilen insan demektir. Hikmet sahibi insan, hekim, bilge insan demektir. Efendim siz burada hekim yetiştiriyorsunuz. Sadece kitaplar üzerinden amfide çık 500 kişiye ders anlat. Ondan sonra aklınızda ne kaldıysa gel, aklınızda kalanı şuraya kağıda yaz, ben bundan seni not vereceğim, hadi geçtin. Böyle eğitim olmaz. Tıp fakültesi böyle mezun olmaz.
Gaziantep'in bir cazibe merkezi olduğuna değinen Ahmet Sınav, bölgede kaliteli sağlık hizmetinin de önemini şu sözlerle vurguluyor.
Bu potansiyel fazlasıyla var Gaziantep'te. Hem coğrafi olarak var, hem sosyoekonomik yapı olarak var. Ama şu anda böyle bir şeye hazır mıyız? Hayır. Geliştirmemiz lazım. Ama potansiyel kesinlikle ve kesinlikle var. Öncelikle Gaziantep'in bu bölgedeki coğrafi konumu. Tarih boyunca zaten bu konum önemsenmiş, İpek Yolu'nun çok önemli duraklarından birisi burası. Arkasındaki ticari ve sanayi başarısının da arkasında bu var zaten. Eğer talep yoksa arz edemezsiniz. Yani malınız var ama malınızı satacak kimse yoksa iflas edersiniz. Gaziantep sürekli satmış, satabilmiş. Neden? Yapısı, talep var çünkü. Gaziantep Orta Doğu'nun cazibe merkezi haline gelmiş. Son yıllarda bu iyice de artmış. Artık Orta Doğu'dan nereye gidelim deyince Gaziantep'e bakıyorlar herkes. Peki siz Gaziantep'te kaliteli bir sağlık hizmeti sunumu gerçekleştirebilirseniz Orta Doğu'nun talebine arz edebilir misiniz? Evet. Bizim Abdülkadir Konukoğlu Mütevelliyeti Başkanımızın çok önemli bir şeysi vardır. Bugün toplantıda söyledi. Dedi ki biz dedi 200'e yakın ülkeye dedi ürün ihraç ediyoruz dedi. Amacımız dedi bundan sonra dedi Mars'a dedi ürün satmak dedi. <laughs> Güldük hep beraber. Arkasından dedi ki bu üniversiteyi biz dedi kurarken dedi şunu düşünüyoruz dedi. Orta Doğu'da birinin başı ağrısa önce Sanko Üniversitesi gelsin istiyoruz dedi. Bakın bu çok önemli bir vizyondur.
Yani kesinlikle.
Bu potansiyel vardır, yapılabilir. Zaten biz de hesaplarımızı şimdiden buna yönelik yapıyoruz. Kalite dediyse kalitenin amacı da bu zaten.
Gaziantep halkının birlik ve beraberliğine değinen Rektör Ahmet Sınav, diğer üniversitelerle de ortak çalışmalar yaptıklarını dile getiriyor.
Birimizde bir aktivite oldu mu bir araya geliriz. Gaziantep'in en güzel özelliğidir bu. Bu üniversiteler arasındaki ilişkilerde de böyle. Gaziantep'in başarısının arkasında hep söylenir. Bu benim lafım değil. Ortak akıl yatar diye. Yani Gaziantep sağcıdır, solcudur, şucudur, bucudur ama Gaziantep'te bir hadi beraber bir şey yapalım dendi mi herkes bir araya gelir. Üniversite arasında da var bu. Bugün bu röportajı yapmıyor olsaydık ben şu anda Gaziantep Üniversitesi'nde bir aktiviteye katılmıştım. Onlarla ortak bir şey yapmış olacaktım. Diğer üniversitelerde bu ilişkimiz her düzeyde. Yani akademik düzeyde, sosyal düzeyde hep geliştirmeye çalışırız. Hep bir arada olmaya, birlikte bir şeyler yapmaya çalışırız ki birbirimizin zayıf yönlerini bu şekilde destekleyip hep beraber ortaya güzel bir şeyler çıkarmaya çalışırız. Bu benim Gaziantep'in en sevdiğim yönlerinden birisidir.
Türkiye'de eğitimin kalitesinin yükseltilmesi gerektiğine değinen Rektör Ahmet Sınav, bu konu hakkında devletten beklentilerini dile getiriyor.
Ortak akıl çevresinde çözülebilecek sorunlarımız yok değil, var. Yeni olmanın getirdiği sorunlarımız yok değil, var. Ama birincisi bu sorunların aşılabilmesi için bizim büyüklerimizden beklediğimiz, yani devletten beklediğimiz bazı şeyler yok değil, var. Bu maddi destek anlamında bir şey beklemiyoruz. Biz daha çok sistem bazında bir şeyler bekliyoruz. Yani mevzuata mevcudu uydurmak yerine olması gerekeni mevzuata uydurmak. Yani mevzuatı yeniden yapılandırmamız gerekiyor. Mevcut sistemde, yani sadece öğretime dayalı sistemde, öğretimin çıktı olarak göründüğü sistemde bazı eksiklikler var. Onların düzeltilmesi gerekiyor. Yani ben açıkçası söyleyeyim, ben yıllardır yeni YÖK kanununu açıkçası bekliyorum şahsi olarak. Yani onun bizim önümüzü açabileceğine inanıyorum. Bütün Türkiye'deki üniversitelerin problemi. Biraz önce bahsettiğim o bilgiyi sadece aktarıp akılda kalan bilgiyi ölçmek ve sadece bir profesyonel yönetmek yerine, profesyonel eğitmek yerine daha çok bizim biraz daha bilgiyi nasıl üretiriz, bilgiyi nasıl kullanırız konusunda çalışmamız ve mevzuatımızı da buna uydurmamız gerekiyor. Bakın bu anlayış çok önemlidir. Bilgiyi nasıl üretiriz ve ürettiğimiz bilgiyi nasıl uygularız, nasıl ürüne dönüştürürüz? Bu mühendisliklerde teknoloji olur, tıp mühendisliği birleşirsiniz, onun teknolojisi olur, teknoloji satarsınız. Hep herkes söylüyor. Diyor ki işte ağırlıkta hafif ama pahada ağır ürünler geliştirmemiz lazım. Bu neyle gelişir? İşte inovasyonla gelişir.
Bilgi ve bilgi. Kesinlikle hocam.
Araştırmayla gelişir. İyi de o iklimin yaratılması gerekiyor. Şu anda bizim devletimizden beklediğimiz o iklimi yaratacak mevzuatı yazmak. Bakın Aziz Sancar hocamız, ben ellerinden öperim. Çok saygıdeğer Nobel ödülü aldı. İstanbul'da bir konuşmasına katıldım. Diyor ki ben diyor 45 sene oldu bu okuldan mezun olalı diyor. Neden 45 sene geçti diyor Nobel alınması için diyor. Neden bunu ben diyor 10 senede başaramadım diyor. Bir konuşmanın bir yerinde. Efendim ben de şunu söylüyorum. Neden Nobel ödülü alabilecek bilim adamlarının yetişeceği bir üniversite iklimini yaratmıyoruz? Bizim ana sorunumuz oradadır. Eğitimin kalitesinin yükseltilmesi bir iştir. Bunun üzerine bu iklimin yaratılması iki iştir. Yeni mevzuatın bu düşünülerek detaylandırılması, mükemmelleştirilmesi gerekiyor ki devletimizden en büyük beklediğimiz şey bunun yapılmasıdır. Bu bizim önümüzü açacaktır.
Rektör Ahmet Sınav son olarak Sanko Üniversitesi'nin ileriye dönük hedeflerini şu sözlerle ifade ediyor.
Biz daha çok tıp alanındaki tıp hizmetini daha yukarıya çekelim peşindeyiz. Ben geçen sene işte board sınavı dolayısıyla Amerika'daydım. Yıllık toplantının yapıldığı ve board sınavının yapıldığı yer Mayo Clinic. Havaalanında indim. Havaalanında hani derler ya işte baggage claim, efendime söyleyeyim işte tickets falan falan diye tabelalar vardır. Tabelaların altında aynı şekilde yazılmış Mayo Clinic Information diye bir şey var. Bu ne dedim ya? Adam havaalanına dünyaca ünlü sağlık hizmeti sunan hastanesinin tabelasını koymuş. Başka bir tabela değil, reklam değil. Resmi trafik levhası. Baktım baktım dedim ki ya ileride acaba Gaziantep Havalimanı'na böyle girişte de Sanko Üniversitesi falan denir mi acaba diye hayal kurdum kendime. Bizim hedefimiz kendini doğru okuyan ve hayatı doğru okuyan ve doğru işler yapıp hizmet anlamında doğru ürün sunabilen bir üniversite yapmaya çalışıyoruz. Bizim hayalimiz böyle bir şey. Ve ben yaptığımız bütün işlerde bu doğru kalıbın gözden çıkarılmaması, hiçbir zaman bunun unutulmaması taraftarıyım. Biraz hani bir mesaj derseniz acizane mesajım biraz olur. Biraz doğru yaşayalım istiyorum. Ve doğru yaşatalım istiyorum.